AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Mustafa Demir, Gaziantep'teki yirmi beş Aralık Kahramanlık Panoraması ve Müzesi'ni ziyaret etti. Demir, Gaziantep'in Kurtuluş Savaşı mücadelesini hatıralarla yaşatan bu eser, tarih ve sanat açısından çok kıymetli dedi. Ziyarette Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın ve AK Parti İl Başkanı Fatih Muhaddis Fedaioğlu da yer aldı. Demir, müzenin hem tarihi canlandırma hem de sanatsal yönüyle öne çıktığını belirterek emeği geçenlere teşekkür etti. Tarih, geleceğimizi belirlemede temel değerimizdir diyen Demir, tüm şehitleri rahmetle andı.
Şimdi bir defa Gaziantep'in e, Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesini e, o dönemden kalma e, verilerle, o dönemden kalma e, hatıralarla yeniden canlandırılması son derece kıymetli bir çalışma. Ben emeği geçen, başta Fatma Şahin Bakanımız olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. E, ta, tarih aslında aynı zamanda bizim geleceğimizi, istika, istikametimizi belirlemede vazgeçilmez temel değerimiz. Bu topraklarda yaşanmışlıkları bilmezseniz, bu topraklarla ilgili nitelikli ve milletin e, layık olduğu hizmeti de gerçekleştiremezsiniz. E, hem tarih açısından, hem medeniyet açısından, e, hem de sanat açısından çok önemli bir çalışma olduğunu gördük. Diğer panor, panorama müzeleriyle mukayese edildiğinde şüphesiz e, farklı ve üstün yanlarına şahitlik ettik. E, güzel bir çalışma, tebrik ediyoruz. Hayırlı mübarek olsun.
Sağ olun başkanım.
Şehitlerimizi burada bu vesileyle e, bu vatan için mücadele etmiş ve bu toprağa düşmüş, burayı vatan e, olmasını vesile kılmış tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz.